Sevgili Mutfak'tan tüm kıymetli takipçilerim ve izleyenlerim, hepinize yeni bir tarifle yeniden sevgi dolu merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapmaya da yemeye de doyamayacağınız, buzdolabından eksik etmek istemeyeceğiniz, özellikle içerisinde bulunan limon ve üzerindeki limon sosuyla e, şahane bir tarif hazırlayacağız. Yapmanızı ısrarla tavsiye ettiğim bu güzel tarifin yapılışına sizleri çok daha fazla bekletmeden hemen geçmek istiyorum. Tarifimize ilk önce pastamızın kekini hazırlayarak başlıyorum. Bunun için mutlaka oda ısısında bekletilmiş olmalı üç adet yumurtayı uygun bir çırpma kabı içerisine alıyorum. Ardından üzerine iki yüz mililitrelik klasik boy su bardaklarıyla bir buçuk su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Pastamız limonlu bir pasta olacağı için bu miktar şeker bizim için gayet kafi ama çok şekerli sevmiyorsanız şeker miktarını birazcık daha eksilterek kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Şeker ve yumurtayı mikserle e, yüksek devirde en az bir beş dakika kadar aralıksız bir şekilde çırptım. Kullanmış olduğunuz mikserinizin performansına bağlı olarak çırpma süresi yedi sekiz dakikayı da bulabilir. Şimdi görmüş olduğunuz bu kıvamı elde edinceye kadar sizler de yüksek devirde aralıksız bir şekilde çırpmaya devam edin lütfen. Yeteri kadar çırpmış olduğum yumurta ve şekerin üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve yaklaşık on on beş saniye kadar kısa bir süre çırpıyorum. Ardından üzerine yine aynı bardakla bir su bardağı da süt ilave ediyorum ve tekrar yine on on beş saniye olacak şekilde yumurtaların köpüğünü söndürmemeye gayret ederek kısa bir süre daha çırpıyorum. Ardından üzerine bir adet limonun kabuğunu rendeleyerek e, onu da ilave ediyorum. Eğer aromasını çok seviyorsanız iki adet limon kabuğu rendeleyerek de ekleyebilirsiniz. Kısa bir sürede limon kabuğuyla çırptıktan sonra üzerine yarım çay kaşığı karbonat ve bir yemek kaşığı da limon suyu ilave ediyorum. Limon suyunu da direkt karbonatın üzerine ilave ediyorum ki karbonat hızlı bir şekilde aktifleşebilsin. Mikserle düşük devirde karbonat ve limon suyu da karışıncaya kadar kısa bir süre çırpıyorum ve bu aşamadan sonra artık mikser kullanmayı bırakıyorum. Harcımın içerisine ilave edeceğim kuru malzemelerimi de mutlaka eleyerek ilave etmeye özen gösteriyorum. Sizlere de bu şekilde tavsiye ederim. Kek harcımın içerisine yine iki yüz mililitrelik klasik boy su bardaklarıyla iki buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve bir paket de şekerli vanilin eleyerek birkaç seferde aşamalı olarak ilave edeceğim. Ve her seferinde de bir çırpma teliyle nazikçe şöyle un sadece kek harcıyla bütünleşinceye kadar kısa kısa karıştıracağım. Dilerseniz çırpma teli kullanmak yerine bu aşamada bir spatula kullanarak da ununuzu kek harcınıza karıştırabilirsiniz.
Bu aşamada özellikle mutfak deneyimi az olan arkadaşlarım için belirtmek istiyorum. Sünger gibi güzelce kabarmış yumuşacık bir kek elde edebilmek için ilave etmiş olduğunuz unu karıştırırken kesinlikle yumurtaların köpüğünü söndürmemeye ve olabildiğince kısa sürede karıştırmaya gayret edin lütfen. Şimdi kek harcım hazır. Tabanını ince bir tabaka halinde katı yağla yağlayıp yine ince bir tabaka halinde unlamış olduğum borcamın içerisine kek harcımı boşaltıyorum. Her tarafı eşit kalınlıkta olabilsin diye spatula ile biraz düzelttikten sonra da içerisindeki hava kabarcıkları da açığa çıkabilsin, her tarafı eşit kabarsın diye borcamı yere nazikçe birkaç defa vuruyorum. Ardından alt üst ayar yüz doksan dereceye ayarlamış olduğum fırınımın içerisine özellikle tabana yakın bir rafa koyarak kekimi yaklaşık kırk beş dakika pişmeye bırakıyorum. Kek kızarmaya başlayınca yaklaşık yirmi dakika gibi sonra da yüz yetmiş dereceye indirerek toplamda kırk beş dakikada pişirdim ben kekimi. Fırından almadan önce mutlaka kürdan testi yaparak e, almanızı tavsiye ederim. Pişme süresi ve konumu fırından fırına mutlaka farklılık gösterecektir. Sizler de daha önce e, bu tarz kekler pişirdiyseniz kendi fırınınızda yine aynı ayarı kullanarak e, kekiniz güzelce kabarıp kızarıp içine çekinceye kadar pişirmeye özen gösterin lütfen. kırk beş dakikanın ardından kekimi fırından aldım. Hemen şöyle bir bıçak batırarak sizlere içini ne kadar güzel çektiğini de gösterdim. Bu aşamadan sonra kekin üzerine delikler açıyorum ve soğuması için kenarda bekleteceğim. Kesinlikle sıcakken şerbetiyle buluşturmanızı tavsiye etmiyorum. Hamurlaşma olmaması için olabildiğince ılık bir kıvama gelmesini bekleyin lütfen. Kekimi soğurken de hemen üzerinde kullanacağım sosunu hazırlıyorum. Bunun için iki yüz mililitrelik klasik boy su bardaklarıyla iki bardak suyu, ardından iki adet limonun kabuğunun da e, rendesini suyun içerisine ilave ediyorum. beş yemek kaşığı limon suyu ve yarım çay kaşığı da zerdeçal ilave ediyorum. Zerdeçalı renk vermesi için ekliyorum. Özellikle e, varsa kullanmanızı mutlaka tavsiye ederim. Hem kendine has bir rayihası hem de güzel bir rengi oluyor. Zerdeçalı da ekledikten sonra şöyle kısa bir karıştırıyorum ve yaklaşık beş dakika kadar karışımı bekletiyorum. Ardından süzerek kullanacağım. Ben e, limon tortularını istemediğim için süzmeyi tercih ediyorum ama dilerseniz süzmeden de hazırlayabilirsiniz. Uygun bir sos tavası içerisine süzerek aktarıyorum. Süzgeçte kalan posanın üzerine bastırarak da aromasını iyi bir şekilde vermesini sağlıyorum. Ardından sosun içerisine yarım su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Sosumuza kıvam verebilmek için de yarım su bardağı süt ve tepeli dolu bir yemek kaşığı nişastayı karıştırarak sos kaynamaya başladıktan sonra içerisine ilave edeceğim.
Bu aşamada dikkat etmeniz gereken püf noktası, limon sosumuz kaynamaya başladıktan sonra nişastalı süt karışımını ilave etmeye özen gösterin. İçerisinde limon suyu olduğu için ilk başta eklerseniz sütünüz kesilme yapabilir. Bu nedenle e, sosunuz hafiften kaynamaya başlayınca üzerine nişastalı karışımınızı ilave edin. Sütle inceltmiş olduğumuz nişastayı ilave ettikten sonra da sosunuzu hızlı hareketlerle sürekli karıştırmaya özen gösterin. İlk başta bir iki taşım kaynadıktan sonra da ocaktan alın. İlk başta sosunuz böyle kıvamı gözünüze çok sıvı gelecek ama tamamen soğutarak kullanacağımız için soğuduktan sonra kıvamı istediğiniz yoğunluğa ulaşacaktır. Kaynamaya başladıktan sonra bir iki taşım kaynatmış olduğum sosu ocaktan aldım. Kıvamını görüyorsunuz. İlk başta bu kadar akışkan ama soğuduktan sonra istediğimiz kıvama ulaşıyor. Sosunu soğurken de böyle sık sık kaşıkla bir, şöyle bir iki tur karıştırmayı ihmal etmeyin, yüzeyi kabuk bağlamasın diye. Limon sosumuz soğurken burada hemen kekimizi ıslatmak için şerbetimizi hazırlıyoruz. Bunun için iki bardak süt ve yarım su bardağı e, toz şekeri uygun bir kap içerisine alıyorum. Ardından üzerine iki yemek kaşığı limon suyu ilave ediyorum. Bu aşamada da hemen eklemek istiyorum. Yine şeker oranı yüksek tatlıları sevmiyorsanız şerbetine ilave etmiş olduğunuz şeker miktarını biraz azaltarak da kullanabilirsiniz. İçerisine ilave etmiş olduğum iki yemek kaşığı limon suyuyla şeker oranı gayet e, bizim için kıvamında ve dengeli oluyor. Soğuğa yakın bir ılıklığa ulaşmış olan kekin üzerine hazırlamış olduğum şerbeti e, döküyorum. Her tarafına eşit olmasına da dikkat ediyorum dökerken. Gördüğünüz gibi saniyeler içerisinde de hemen şerbetin içerisine çekiyor. Şerbetini vermeden önce de içerisine ilave etmiş olduğunuz şekerin güzelce eridiğinden, karıştığından emin olun lütfen. Hem kekim hem sosum soğurken de e, üzerine kullanacağım krem şantiyi hazırlıyorum. Bunun için de bir poşet krem şanti, bir su bardağından bir parmak eksik sütü güzelce e, mikserle köpürtüyorum. Köpürtmüş olduğum krem şantiyi de bekletmeden hemen e, kekin üzerine paylaştırıyorum ve üzeri düzgün bir görünüm alması için şöyle spatula ile de üzerini güzelce düzeltiyorum. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz yoruma benim için minik de olsa bir kalp bırakmayı ve videoma beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Borcamın kenarlarını nemli bir peçeteyle temizledikten sonra tamamen soğutacağım ve ardından e, ve tamamen soğumuş olan sosumla tatlımı buluşturacağım. Sosumu biraz da buzdolabında beklettikten sonra şu an kıvamını görüyorsunuz. E, artık istediğim kıvama ulaştı. Kekim de güzel bir şekilde soğudu. Bu aşamadan sonra hiç vakit kaybetmeden kek ve sosu güzelce buluşturuyorum.
Pastanızı hazırladıktan sonra ikram etmeden önce mutlaka en az bir dört altı saat kadar dinlendirmenizi tavsiye ederim. Hatta vaktiniz varsa bir gün öncesinden hazırlayarak da hem sosun hem kekin hem e, lezzetlerin iç içe geçmesini sağlayabilirsiniz. Dinlendikçe lezzeti artan, daha da güzelleşen bir pasta oluyor çünkü. Ben misafirlerime ikram etmek için hazırlamıştım. Vaktim kısıtlı olduğu için sadece dört saat kadar dinlendirebildim dolapta. Yeteri kadar dinlenmiş olan tatlımın üzerini de beyaz tüp çikolatayla süsledim. İstediğim büyüklükte e, dilimlere kestikten sonra da üzerine biraz antep fıstığı ve biraz da e, limon dilimleriyle süsledim. Süsleme kısmı tamamen tercihinize kalmış. Dilediğiniz malzemeyi kullanarak süsleyebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Yine keyifle hazırlamış olduğum bir videomun, bir tarifimin daha sonuna geldim. Tarifimi yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Yiyenlere afiyet şifa olsun inşallah. Deneyen arkadaşlarımdan o kıymetli yorumlarını mutlaka ama mutlaka bekliyorum. Videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolarımın devamını isterseniz, videoma tesadüfen denk geldiyseniz kanalıma abone olarak ve bildirim zilini açarak, videolarıma beğeni ve yorum yaparak bana ve kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Tariflerimizden daha çok arkadaşımızın yararlanabilmesi için videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Tarifime dair söylemeyi unuttuğum veya merak ettiğiniz başka bir şey olursa yorum kısmında sormaktan çekinmeyin lütfen. Elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışırım. Yepyeni tarifler ve yepyeni videolarla tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.